Yine firardayız. Ama bereket var ya. Doğa bizim işimiz, gezmek bizim işimiz. Huzur veriyor bu ses bize. Evet. Kardan sonra bereket vardır bıraktıklarımıza. Oo, Malkadınlar gidiyor.
Gidiyor. Böyle otun içinden gidiyor.
Evet.
Bak böyle
Malkadın hasatı şu anda devam edecek. Evet, bereket var, bereket malkadınlarda. Evet, bu koloni böyle devam ediyor arkadaşlar. Ramazan kesmeye yetiştiremiyoruz. Evet, koloni böyle devam ediyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 21 tane ama şapka gibi.